Merhaba, Bilginin Sınırında'ya hoş geldiniz. Ben Profesör Doktor Atila Yüksel. Bugün size akademinin en çabuk kirlenen ama fark edilmeyen o aynasından bahsetmeye çalışacağım. O aynada gördüğünüz şey bir bilim mabedi değil aslında. Beleş sofraya oturan, davetsiz çöken bir akademik tufeyli kültürü. Bu yazmaz ama adını yazar, okumaz ama cümleyi sündürür, üretmez ama görünür. Akademi artık düşüncenin değil, böyle bir iyi döşenmiş bir açık büfenin etrafında dönen bir simülasyona dönüşmüş durumda kanaatimce. Ama mesele sadece karakter meselesi değil. Bu tufeylilik aslında çok daha derin bir sistemin semptomu. Yani Darwinci dürtülerle işleyen bir yayın ekonomisinde makale bir entelektüel sperm, atıf onun döllenmesi, indekslenmek ise olası bir doğumun kutlaması. Akademi bir keşif değil, sembolik üreme stratejileriyle hayatta kalma dansına dönmüş durumda. Sonra size tuğla ekonomisi dediğim bir yanılsamadan da bahsedeceğim. Herkes literatürde boşluk arıyor. Her makale güya duvara eklenen bir tuğla. Ama ortada ne sağlam bir temel ne de bu duvarın <laughs> nereye varacağına dair bir plan var. Tuğlaların çoğu rastgele öyle böyle yığılmış. Üstelik neredeyse %97'si bağımsız test edilmemiş, yani işlevsiz. Ortaya çıkan şey bir bilgi binası değil, labirent gibi dağınık bir yığın ve işin en acısı bütün bu süreç ruhsuz, duygusuz. Makaleler kutsal kitap tadında hep korku ve kaygı yayıyor. Neşe yok, canlılık yok, özgün ses yok. Yazarlar kusura bakmasınlar ama papağan gibiler, başkasının sözünü tekrar ediyorlar. Konuştukça daha da duygusuzlaşan, yazdıkça daha da kısırlaşan bir akademiyle karşı karşıyayız gibi. İşte bugün konuşacağım tam da bu. Akademinin neden bir düşünce alanı olmaktan çıkıp böyle bir tarif ettiğim açık büfeye döndü. Yani yayın baskısının nasıl bir entelektüel üreme oyununa dönüştüğü ve literatürün neden bir bilgi duvarı değil, başıboş bir tuğla yığınına dönüştüğü ve en önemlisi bilimin neden neşesini, ruhunu kaybedip böyle sözün meclisten dışarı papağanlaşmaya mahkum oldu. Çünkü asıl soru şu: biz hala bilgi mi üretiyoruz yoksa sadece bilgiymiş gibi görünen bir simülasyonda hayatta kalmaya mı çalışıyoruz? Yani burada akademik tufeyli kavramını açıklamak gerekirse tufeyli kelimesi Arapçadan geliyor. Bir sofraya davetsizce katılan, bedavadan karnını doyuran, kimse fark etmeden kepçeyi tencereye daldıran kişi Vedat Milor'un hayatımıza kattığı. Yani modern karşılığıyla o burada beleş yemek mi varmış diyen zat. Zamanla bu kavram tabii genişlemiş ve akademide yerini almış olabilir. Akademik tufeyli artık sahnede. Kadro almaz aldırır, yazmaz yazdırır, bilmez ama konuşur, okumaz, kendi üretmez ama Harika sunumlar yapar. Her taşın altından çıkmaz ama <clears throat> çıkan taşın üstüne adını yazdırır. Yani akademik Tufeyli özetle bilgi üretmez, hazıra sülük gibi yapışır. Kaynağı göstermez, lakin PowerPoint sunumuna koyar. Yani jargonu bilir ama anlamaz. Ne güzel yazmışsın der, sonra o yazıyla işte doçent olur. Teoriyi kıvırır, cümleyi sündürür, katkıyı sahiplenebilir. Onu tanımak belki kolay olabilir. Çünkü o sürekli networking'dedir. Ofiste değil, kokteyldedir. En son hangi kitabı okuduğu önemsizdir. CV'si kabarık, katkısı belirsizdir. Yani bu tüfeylilik akademide artık bir geçim biçimi değil, bir kariyer stratejisi olmuş durumda. Emekle değil, <laughs> eklenmeyle yüksel. Onlar için akademi bir düşünce alanı değil, iyi döşenmiş bir açık büfe. Her şey var, her şey hazır ama kimse ne yediğini bilmiyor. Yani Tufeyli'nin akademideki doğası gönüllülükle varlık arasında kurulan yanıltıcı bir simülasyon ilişkisi gibi. Yani var gibi görünür ama aslında yoktur. Üretir gibi yapar ama gerçekte tüketir. Yazar gibi durur ama dolgu metniyle sayfa kabartır. Onun epistemolojisi kopyala yapıştır ve dua et ile işler. Biraz Google Translate, biraz Canva afişi, biraz da arkadaşlarımıza teşekkür ederiz dipnotuyla şekillenir. Aslında akademik tufeyliği sadece bireysel bir zaaf olarak görmek cidden haksızlık olur. Çünkü o bir sistemin semptomu. Yani niceliksel yayın baskısı, kalitatif düşünceye aç akademik iktidarlar ve CV'nin kabarık ama içi boş döngüsü. Tufeyli bu sistemin en sevimli <laughs> tabiri caizse canavarıdır. Her yere sızar ama hiç kimse onu çıkarıp atamaz. Çünkü o bazen jürilerde üye, bazen dergilerde editör, bazen de senin yazıya göz atacağım deyip 2 yıldır, 3 yıldır sana dönmeyen bir danışman olabilir. Akademik Tufeyli çoğu zaman çok çalışmaz, çalışıyor gibi yapar. Bu konuda çok iyidir. Gölge gibi davranabilir. Işığın açısına göre şekil değiştirebilir. Onun tez danışmanlığında öğrenciler böyle bir kendi kendine tez yazmayı öğrenebilirler. Bir artısı belki bu olabilir. Çünkü Tufeyli danışmakla ilgilenmez. Yayın çıkar mı diye sorar. Seminerlerde hep ön sıradadır. Çünkü fotoğraf karesi onun için çok önemlidir. Yorumları genelde belki şöyle başlayabilir. Meclisten dışarı çok güzel söylediniz ama ben şunu da eklemek isterim diye başlıyor. Sonra konu bambaşka yere savrulur. Zira esas mesele konuyu bilmek değil, bilirmiş gibi görünmek. Akademik tufeylilik sadece bir karakter değil, bir kültürel tipoloji. Bilgi toplumunun içinde bilgiyle arası bozuk olanların parodisi gibi yani. Onları tanımak çok zor değil. Hani evet gülümserler ama sizi tanımazlar. Katkı sunmazlar ama teşekkür alırlar. Ve okurlar ama anlamazlar. Ama en çok da sizin yerinize onlar böyle bir terfi edebilirler, itibarlı görünebilirler.
Akademide bir Tufeyli'yle karşılaştığınızda yapmanız gereken ne diye soracak olursanız bence tek şey var. Kaşığınızı sıkı tutun. Yoksa aç kalırsınız. Yani biraz önce duvar ve tuğla ekonomisinden bahsetmiştim ya. Şimdi buna birazcık açıklık getirmeye çalışayım. Akademisyenler sıklıkla literatürdeki boşluklardan bahsederken sanki sağlam <laughs> inşa edilmiş bir duvarın küçük eksiklerinden söz ediyormuş gibi konuşuyorlar. Yeni bir araştırma bu duvara eklenen bir tuğla olarak görülmekte. Her çalışma güya bilginin büyük yapısına katkı sunan bir yapı taşı gibi. Ancak gerçekte bu duvarın ne bir temeli var ne de tamamlandığında nasıl bir şekil alacağına dair net bir planı. Sanki Çin Seddi'ni hani inşa ediyoruz da tek uzlaşımız tüm tuğlaların belirli istatistiksel testlerden <laughs> geçmiş ampirik çalışmalar olması gerektiği yönünde. Ancak hangi tuğlaların önceden üretilmesi gerektiği, kimlerin hangi bölümü inşa edeceği ve en önemlisi bu duvarın neden ve nasıl inşa edildiği konusunda bir mutabakat var mı? Yok. Hani bu Poincaré'nin bir sözü vardı. Bir daha hatırlatayım. Faydalı çünkü. Bilim tuğlalardan inşa edilen bir ev gibi olgular üzerine kuruludur. Ancak olguların birikmesi bilimi oluşturmaz. Tıpkı bir tuğla yığınının bir evi oluşturamayacağı gibi. Yani tuğla ekonomisindeki durum akademik dünyada rastgelelik ve düzensizliği körüklüyor bence. Her akademik dergi ve konferans sistemik bir ya da sistematik bir bilgi inşası yerine birbirinden kopuk ve çoğu zaman kısa vadeli trendlerin, popüler konuların, hype denen veya çok araştırmacılı projelerin geçici olarak bir araya getirdiği bir tuğla yığınına dönüşmüyor mu? Oysa güçlü disiplinlerde bilginin kendisine içkin bir örgütleyici çerçevesi yer alıyor, bulunuyor. Pazarlama gibi alanlarda örneğin bu çerçevenin olmadığını düşünüyorum. Bilgiyi dar ve öznel bir bakış açısıyla ele alan uygulamacılar için daha büyük bir kafa karışıklığı yaratıyor bu durum. Daha da şaşırtıcı olan mesela pazarlama gibi, turizm gibi alanlarda akademisyenlerin bu belirsizlik içinde gelişiyor ve büyüyor olması. Hani sağlam temellere dayalı, iyi yapılandırılmış bir bilgi sisteminden yoksun olunduğu halde akademik hız, üretim hız kesmeden maşallah devam ediyor. Peki üretilen tuğlalar gerçekten anlamlı mı? Ne de olsa ünvanlar, fonlar ve akademik prestij bilginin hani kalitesinden değil üretilen tuğlanın sayısından geçiyor. İşte bu noktada çarpıcı bir gerçek karşımıza çıkıyor. Yani hani turizm gibi, pazarlama gibi hani alanlarda ampirik çalışmaların %97'sinden fazlası bağımsız olarak test edilmemiş ve bu testler yapılana kadar neredeyse tamamen anlamsız ve işlevsiz kabul ediliyor. Bu konuda November'ın 2000'lerin başında yayınlamış olduğu çalışmalar var. Yani bilgi üretimi var ama bu bilginin ne kadarının gerçekten sağlam bir yapı oluşturduğunu söylemek biraz meçhul. Ne diyelim? Yani yaşasın akademik tuğla ekonomisi mi diyelim, yoksa akademik literatürde bilgi inşasını daha bilinçli ve sistematik bir şekilde yönlendirmediğimiz sürece ortaya çıkan şey devasa bir bilgi duvarı değil, sadece rastgele yerleştirilmiş tuğlalardan oluşan dağınık bir yığından labirent olacak mı diyelim, bilemedim. Kendi tuğlanı bile bulamayacağın labirentteki bu durum akademik dünyanın gerçekten sağlam bir bilgi duvarı mı, yoksa yalnızca üst üste yığılmış birbirine eklemlenemeyen fikirler mezarlığı mı inşa ettiğini sorgulamamızı zorunlu kılıyor. Yani bir de neşenin ölümü ve duygudan kopuştan bahsetmiştim. Herhangi bir teoriyi biraz karıştırıp kaşısanız altından aslında o teorinin sahibiyle ilgili bir özellik muhakkak çıkar kanaatimce. Bu anlamda makaleler, yazılar yazarın yansımasıdır diye düşünüyorum. Bu bağlamda bilimsel makaleleri ve yazıları okurken ben de yarattığı duyguyu yazarın kendisiyle, duygu dünyasıyla bağdaştırmaya genelde çalışıyorum. Hani yazıda aradığım gösterişli söz ya da laf değil, aslında duygu. Hani bu arada laf eskiden halının altına süpürülen tozları ifade etmek için kullanılırmış. <laughs> Gerçekten en doğru tespit değil mi? Yani diyor ki anlayışın çoğu makalenin, yani anlayın makalenin boş laftan ibaret olduğunun birçok makalenin. Yani duygusuz bilgi geçmez, geçse de yerleşmez. Anıların akılda kalmasının nedeni duyguyla yoğun biçimde soslanıp depolanmış olması aslında. Yani uzatmayayım ama hani şu ana kadar benim karşıma çıkan ve okuduğum makalelerin neredeyse birçoğunda neşe duygusuna ben pek denk gelemedim. Kendim de pek neşe veremediğimden edebiyat dünyasıyla kariyerimde birleştim. O zaman hani şiir oku, komedi oku, tablo oku diyebilirsiniz ama hani şiir ve tablo gibi yazılabilen makaleler de var diye ben size cevap verebilirim. Ve sürekli bir tam olma, tamamlanmışlık iddiasından bence artık kurtulmamız lazım. Yani bilimde tamlanmış bir şey yoktur. Noksanlık iyidir. Tabloyu yarım bırakan ressama göre o tablo aslında arkadaşlar tamdır. Hatta kendini, ruhunu görebildiğinde gözlerini de çizeceğim diye savunur. Na tamam diye eleştirilen tuval için ressamlar. Tam olduğunu iddia eden birçok makale ise gerçekte iyi bir eleştiride görüleceği üzere noksandır. En azından şimdilik. Okurken neşelendiğim bir makaleye denk gelmedim dedim. Oysa hani neşe yaşamın bilgisidir Spinoza'ya ve birçoğuna göre. Hani bilimsel makaleler, yazılar tatsız, tutsuz ve neşesiz, üstelik duygusuz. Nedeni ne? Çünkü makalelerin sahipleri olarak bizler hep çok ciddiyiz, hep ciddiyiz, ciddiyetten körelmiş duygu yoksunuyuz. Belki de gülmeyi, neşeyi seven insanlar değiliz artık, bilmiyorum. Hep kutsal kitap tadında makale ya da metin üretmeye çalışıyoruz. Sürekli bir reddedilme korkusu ve kaygı yaşıyoruz. Hani neşelenin diyen diyeni bir kitaba denk gelmedim bu arada. <laughs> Hani devamlı bir sopa ve ceza var doğası gereği. Sürekli ameliyat yapan bir cerrahın kayıplar karşısında empati duygusu cidden körelebilir. Hani sürekli hırlı hırsız kovalayan polisin, çatışmalara giren askerin duyguları nasıl köreliyorsa, Osmanlı'da kasapları bahçecilikle ilgilendiriliyordu. Sürekli aynı şeyi okuyup yazanların da hassasiyetleri körelebilir. Sürekli yayın yapmanın belki de zararı vardır. Yani laf, şu boş söz üretilebilir ama duygusuz, ama yani yazdıkça daha da duygusuz. Hem de duygusuz bir papağana dönüşmek de bu süreçte kaçınılmazdır. Bildiğiniz üzere çok klişe olacak ama papağan konuşur derler. Oysa ki papağan konuşmaz. Yani kendi sözünü söylemez. Hep başkasının sözünü söyler. Bu nedenle duygusuzca tekrar eder durur. Belki de makalelerin neşe verememesinin nedeni yazarının kendi sözünü söyleyememesindendir. Kim bilir? Akademisyenin ruhunu hani biraz böyle Spinoza'nın kavramlarıyla okumaya devam edecek olursak, hani Spinoza'nın metafizik haritası aslında bugünün hani akademi koridorlarında yankılanıyor. Yani ona göre her varlık varlığını sürdürmek için konatus ile yaşıyor. Peki akademisyenin konatusu ne? Yani basit yayın listesi. Artık nefes almak değil, cidden dergilere girmek varoluşun bir ölçüsü. Var mısın sorusunun cevabı biyolojik değil, bibliografik. Ama konatus yetmiyor. Yani içimizdeki yönelim, yani appetitus bu çabayı yönlendirir. İşte akademisyenin appetitusu atıf iştahı. Bir editörün gözüne girmek, bir hakemin onayını almak, bir indeksin kapısında kabul görmek. Haştah hakikate yöneldiğinde keşif doğurur. Statüye yöneldiğinde ise papağan gibi bir tekrardan ibaretlikte kalır. Yani apetitus'un bilinçli hali ise cupiditas, yani arzu. İşte burada sahneye ünvan arzusu çıkıyor. Yani böyle bir hani profesörlük kürsüsü, fon dosyaları, danışmanlık projeleri.
Her arzu tek bir sorunun maskesidir. Benim yerim neresi? Ama akademisyen yalnızca çaba ve iştah yığını değildir. O sürekli affectus içinde yaşar. Yani ne diyelim ona? Duygulanımların salınımında, red mektubuyla gelen tristitia, kabul mailiyle patlayan laetitia. Akademik hayatın ritmi Spinoza'nın dediği gibi sevinçle keder arasında salınan bir sarkaç gibi. Burada bir başka ayrım ortaya çıkıyor. Ratio ve imaginatio dediği, rasyonel akıl hakikati kovalayan ince çizgi. Ama imaginatio, yanılsamalar, sıralamalar, H-index masalları akademiyi kuşatmış durumda. Yani Spinoza'nın uyarısını dinlemeyen, ona kulak vermeyen akademisyen verinin ardındaki hakikati değil, metriklerin yanılgısını kovalıyor olabilir. Yani Spinoza'nın servitus, esaret ve libertas, özgürlük ayrımı böyle akademiye cuk gibi oturuyor. Çünkü servitus tutkuların kölesi olmak. Akademide bu yayın baskısına boyun eğmek, atıf kabilelerine sığınmak, sıralamaların ve indekslerin esaretini yaşamak demek. Burada akademisyen özgün değildir. Yani sistemin metrikleriyle oynayan bir köledir. Libertas, aklın rehberliğinde hakikati arayarak yaşamak. Akademide bu risk almak, kendi sözünü söylemek, papağan gibi tekrar etmek yerine kendi sesini bulmak demektir. Bu yolda ünvan, fon ya da CV kabarıklığı değil, düşüncenin cesareti oldukça önemlidir. Kısacası akademide servitus, yayınlayan ama düşünmeyen akademisyendir. Libertas ise düşünen ve bu yüzden yayınlayan, yani bilginin kölesi değil efendisi olandır. Yani Spinoza için hakiki özgürlük tutkuların esaretinden kurtulmakla mümkündür. Akademide de böyle olduğunu düşünüyorum. Yayın baskısının, indeks köleliğinin ya da atıf kabilesinin esaretinden kurtulmadıkça biz özgür değiliz. Biz yalnızca sistemin, özür dileyerek söylüyorum, papağanlarıyız. Ama bir ihtimal var. Spinoza'nın en yüksek bilgi formu olan scientia intuitiva, yani bütünü doğrudan kavrama. Akademisyenin asıl görevi veri yığmak değil, verinin ardındaki o hakikati sezmektir. İşte o sezgi akademiyi yeniden bir düşünce alanı yapabilir. Şimdi size soruyorum sevgili dinleyiciler. Bizim konatusumuz gerçekten hakikati büyütüyor mu? Yoksa yalnızca CV'lerimizi mi şişiriyor?
Yani eğer özgür değilsek yazdığımız her makale zincirlerimizin yeni bir halkası olmuyor mu? Yani isterseniz Spinoza'dan Darwin'e şöyle bir ziyarete geçelim. Evrimsel dürtüler ve akademisyen, hani Darwinci dürtüler tezine göre insan hayatta kalmak, statü kazanmak ve soyunu sürdürmek üzere biyolojik olarak programlanmıştır. Bu evrimsel güdüler akademide yayın yap ya da yok ol ilkesiyle kurumsallaşmış. Hani bilimsel üretimi entelektüel keşiften varoluşsal savunmaya indirgemiş. Yani Saad'a göre mesela bu 2000'in yine onlarına doğru yaptığı çalışmaya göre birey sosyal kabulü maksimize eden yolları tercih ediyor. Bu da akademide dolayısıyla yenilikten kaçınma, risk almama ve paradigmaya ya da kabileye hani sadakatle sonuçlanıyor. Böylece özgünlük, evrimsel bir sapma ve uyumsuzluk, tekrar ise stratejik bir uyum haline geliyor. Akademisyen sadece biyolojik değil, sembolik bir soyun da taşıyıcısı aynı zamanda. Yani fikirlerini öğrencilerine, okuyucularına, dinleyicilerine aktarıyor. Fakat bu aktarım çoğunlukla böyle bir düşünsel bir kopyalama sürecine dönüşüyor. Yani hani bu konuda belki memes kavramını birazcık irdelemenizi ve düşünmenizi öneririm. Fedakarlık dürtüsü dahi sisteme sadakat biçiminde şekilleniyor. Düşünmek yerine türetmek, üretmek yerine yeniden üretmek alışkanlık haline geliyor. Akademi yani bu dürtüleri ehlileştirerek yönlendiriyor. Statü arayışını ünvanlarla, bağlılığı <laughs> komitelerle, yayın kurulu üyelikleriyle ödüllendiriyor. Fakat ödüller hani yaratıcılığa değil de genelde itaate veriliyor gibi. Yani yayınlar artık başarı değil, varlık göstergesi. Her makale bir entelektüel sperm. Dediğim gibi atıf onun döllenmesi. Web of Science ya da Scopus gibi indekslerde görünmekse hani bu entelektüel doğumun gerçekleştiği alanlar. Bu bağlamda akademisyen yalnızca yazan değil, doğuran bir figür haline geliyor. Üreme başarısı, kaç eş, ortak yazarlık, kaç çocuk mesela makale, kaç torun yani atıf, kaç kuşak yeni çalışmalarda böyle tekrar edilme üzerinden ölçülüyor gibi. Yani Saad'ın yaklaşımıyla prestijli akademisyenlerin, editörlerin ve benzerlerinin etrafında dönmek, onlarla birlikte görünmek, kur yapma <laughs> davranışlarının akademik alandaki kültürel karşılığı. Biri kur yapıyor, diğeri seçiyor, güçlü olan seçici, zayıf olan ise çabalayıcı. Yani seçilme arzusuyla yapılan yapay manevralar hakikaten çok böyle bir işlevselliğe dayanıyor. Akademi böylece yalnızca bilgi üreten bir kurum değil de görünürlük ve seçilme uğruna sürdürülen sembolik bir çiftleşme dansının sahnesine dönüşmüş durumda. Yani Evrimsel sistemler biliyorsunuz anlam aramaz, verim peşindedir. Bu yüzden düşük katkılı tekrar eden, hatta belki de çöp niteliğindeki yayınlar bile sistem içinde üreme işlevi görebilir. Sonuçta akademi fikir üretimi değil, iz bırakma güdüsünün yön verdiği, evrimsel dürtülerin böyle ideolojik olarak kurumsallaştığı bir sahaya döner. Yani dürtülere kim karşı çıkabilir ki? Akademide yayın bir sperm, atıf onun döllenmesi, indekslenmesi doğumun kutlamasıysa o zaman şöyle bir Nietzsche'ye bir bakalım mı? Ona göre hayatın özü güç istenci. Akademide de durum farklı değil ki. Yani yayın sayısı güç, atıf biriktirmek güç, yani kürsüye oturmak güç. Yani akademisyen yalnızca bilmek için değil, üstün gelmek için yazıyor gibi. Her makale görünmez bir ben buradayım haykırışı gibi. Yani ama bu güç istenci çoğu kez trajik bir yanılsamaya dönüşmüyor mu? Yani hakikat için değil de görünürlük için yaşıyor gibiyiz. Yani Girard, yani o insanın arzusunun aslında taklitçi olduğunu söylemiyor mu? Yani mimesis. Akademisyen de özgünlüğün peşinde değil de sanki başkalarının arzusunu taklit ediyor gibi. O dergide yayın yaptıysa ben de yapmalıyım. Ona atıf veriliyorsa bana da verilmeli. Böylece hani tüm alan tabiri caizse papağanların birbirini tekrar ettiği bir koro haline gelmiyor mu? Yani özgünlük neden sapma oluyor? Tekrar neden norm oluyor? Yani sevgili dinleyiciler, bugün hani akademiyi bir açık büfeye dönüştüren Tufeyliliği konuşmayla başladık. Yazmadan yazdıran, bilmeden konuşan, okumadan görünür olan bir kültürün varlığından bahsettik. Hani bunun bir sadece kişisel zaaf değil, sistemin kendisinin ürettiği bir figür olabileceği olasılığını tartıştık. İşte size akademinin dört yüzü, yani Spinoza'nın konatusu, var kalma çabası, Darwin'in evrimsel dürtüsü, üreme stratejisi ya da Nietzsche'nin güç istenci, üstün gelme tutkusu ya da Girard'ın mimesisi, yani taklit yoluyla arzuların çoğalması. Bunları üst üste koyduğumuzda ne görüyoruz peki? Yani akademi hakikatin tapınağı değil ki, daha çok bir bahçesi gibi içgüdülerin, güç oyunlarının ve taklitçi arzuların sahnesi. Ama bu krizi görmek için hani sürekli Batı'nın aynasından bakmaya gerek yok. Başka kıtalardan gelen sesler de aynı esareti dillendiriyor, resmediyor. Mesela Afrika felsefede hani Armah bize diyor ki parlayan başarıların altında sürekli bir çürüme vardır. Yani akademik CV'lerimiz de böyle. Yani ışıltılı ama belki de içi boş. Yani Asya'dan Takeo Doi'nin Amae kavramı akademinin özgünlük yerine atıf kabilelerine bağımlılığını açıklamıyor mu? Ya da Latin Amerika'dan Munoz'un ressam sanatçısı suda kaybolan yüzleri, makalelerin buharlaşan izleri gibi değil mi? Yine hani Afrika'dan Okri'nin The Famished Road'daki döngüsel yolculuğu Akademide hiç bitmeyen ama hiçbir yere varmayan yayın yolculuğunu anlatmıyor mu bize? Bu dört ya da başka sesler birleşerek bize ne söylüyor? Yani akademi hakikat için değil, görünürlük için yaşayan bir hayaletler panayırına dönüşmek üzere. O yüzden size şu soruyu bırakıyorum. Gerçekten, gerçekten ama gerçekten bilgi mi üretiyoruz, yoksa sadece birbirimizi birazcık kandırdığımız bir açık büfe masasında sahte bir doyumun peşinde miyiz? Yani unutmayalım, tekrar söyleyelim, papağan konuşmaz, sadece tekrar eder. Gerçek araştırmacı zincirlerini kırar ve kendi sözünü söyler. Yani dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde yeniden birlikte düşünmek ve belirsizliğe cesaret etmek dileğiyle. Hoşça kalın.